Bizim YouTube kanalımıza abone olup son dakika haberleri takip edebilirsiniz.
Eşref, rüyasına veda edecek mi? Keşke şartlar başka olsaydı. Kanal D'nin sevilen dizisi Eşref Rüya, heyecan dolu bir bölümle ekrana gelecek. Dizinin tanıtımında aksiyon dolu sahneler dikkat çekerken, Nisan'ın, Kadir'in adını kullanarak Eşref'i kıskandırmaya çalışması seyirciyi şaşırtacak. Eşref'i tahtından etmeye çalışan Kadir'in yeni planı ise Eşref'e Nusret Ağa'nın elini öptürmektir. Nisan'a veda cümleleri kuran Eşref, rüyasına veda mı edecek? Onuru için yaşayan Eşref el öpecek mi? Tüm sorular bu akşam yeni bölümde yanıt bulacak. Güçlü oyuncu kadrosu ve derin hikayesiyle dikkat çeken Eşref Rüya, bu akşam izleyiciyle buluşacak. Nisan'ın Kadir'in adını kullanarak Eşref'i kıskandırmaya çalışması bölümün heyecanına dair sinyal verirken, Eşref'in keşke şartlar başka olsaydı diyerek Nisan'la yaptığı duygusal konuşma yeni bölüme dair merak uyandırıyor.